Evet arkadaşlar, şimdi 8'li personel özlük dosyasını tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi kraft malzemeden ve şu sağ tarafında gördüğünüz beyaz isimli kısmı oluşmaktadır. Evet, bu ürünler standarttır. Gördüğünüz gibi kapak içinde fotoğraf cebi. Biraz daha yakına alalım. Özel tabloları oluşmaktadır. Ayrıca gördüğünüz gibi separatörleri vardır. Bunlar özlük bilgileri, giriş işlemleri, öğrenim ve eğitim durumu, kişisel performans, ödül, ceza, icra. Hemen bakıyoruz. İzinler ve sağlık raporları, ücret bilgileri ve organizasyon hareketleri, diğer evraklar ve çıkış işlemlerinden oluşmaktadır. Görüldüğü gibi demir çubuk ve 8 sayfa. Ve bu arkadaşlar, bu sayfa her arkasında da ayrı ayrı tablolar bulunmakta. Her biri farklıdır. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada da farklı tablolar var. Öğrenim durumu, aldığı özel eğitim ve sertifikalar gibi. Kişisel performans, icra takip, ödüller ve cezalar. Evet, her separatöründe ayrıyeten özel çizelgesi bulunuyor gördüğünüz gibi. Dediğim gibi telli, plastik sıkıştırmalı. Dosyalarımızı bu şekilde muhafaza edebiliyoruz. Görüldüğü gibi. Bu ürünün tanıtımı bu kadar. Teşekkür.